Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Injustice iki oynuyoruz. Ama bu sefer hikaye modu değil. Bu sefer ne oynuyoruz? Aa yapma, bekle bekle dur birazcık ya. Dediğimiz oyunu oynuyoruz şimdi. Bu sefer karakter kasma oynayacağız ve e, Flash oynamayak bence.
Tamam. Bu arada arkadaşlar ben de buradayım.
Flash'ı full kastım. Ahmetçi altmış dörtte de abone olmayan neyse.
Ee, yirmi yedi abone olduk arkadaşlar.
Hadi otuz yapalım.
Aynen otuz yapınca karın kaslarımı ve kollar... Ay yani ot hayır otuz gün boyunca spor yaptım videosu çekeceğim. Kedi geldi.
Bu da minnak kedimiz. Minnak kedimiz. Benimle kovalamacı oynuyor. Onu göstermek isterdim ama şu an oyun peşinde. Neyse neyse. Bir karakter seçelim hemen.
Hmm, ne seçsem?
Ne seçsek? Aqua çekelim. Aqua aqua. Aqua al aqua. Aqua alsana oğlum. Aqua al aqua. Aqua al oğlum.
Abi bir kere Hellboy Lütfen Hellboy.
Aqua al be. Aqua al be. Buraya niye kalak?
Hellboy. Hellboy ben seviyorum oğlum.
Buraya niye kalak?
Kanka bak. Bir Hellboy kasalım. Bir Sub-Zero kasalım ben.
Hayır, Sub-Zero oynanmaz oğlum.
Oğlum lütfen. Hellboy.
Batman kasak mı?
Uf.
Batman arkadaşlar ben kastım birazcık, çok iyi bir şey. Yani bayağı iyi bir kostümü de var kendisinde.
Evet az önce görmüştük.
Yani
Nerede Batman oğlum?
Batman şurada, şurada. Hayır şurada.
Neredeyim ben?
Bak şurada. B bir diyor ha. Bakın şimdi arkadaşlar. Bayağı bir kastığımız için böyle bir şey gelişiyor.
Oo, X'e bastım.
Bas.
Bastım. Sesi yok ama.
Bir, bir o oynayacak, bir ben oynayacağım. Sonra da oyunu oynayacağız. Oyunu birlikte oynayacağız.
Arkadaşlar ses olmadığı için sesi de açacağız kurguda.
Kurguda mı?
Evet, sesi yükseltme şeyi yok.
Şu an bizde gözükmüyor ama sizde şu an gözüküyordur böyle.
Ay, ay. Evet gözüküyor şu anda. Ben de telefona bakarak oynuyorum. Ay bana gelmez kedicik. Ben kedilerden biraz korkarım arkadaşlar. Ama kedi alacağım. Ama küçük.
Of ne oynayalım be. Arkadaşlar şu anda ben oynuyorum. Arda oynamıyor. Değil mi Arda?
Hı hı. Sonra ben geleceğim.
Evet. Ama bayağı iyi oynuyorum, kabul et.
Yani.
Yani irade eder.
İrade mi? Ama Flash'ta yenerim tabii. <laughs>
Flash'ta yenersin. Flash adamdır.
Bu arada arkadaşlar ben en çok sevdiğim D C karakteri, yani Injustice karakteri Flash'tır.
Benim de Flash ama bir yandan da ben Hellboy'u da biraz seviyorum.
Hellboy e, ama Injustice'ten değil, onun kendi bir şeyi var. O Injustice'e neden eklemişler? Çünkü Legendary Edition olabilir. Ben ek paketle aldım bu oyunu, o yüzden. Dir büyük ihtimalle.
Evet.
Şu an bizi görüyorsunuz bakın.
<laughs>
Bakın görüyorsunuz. Şu an bizi yansımadan görüyorsunuz.
Evet.
Aha Shazam. Buna Black Adam diyorlar ama daha iyisi Shazam'dır arkadaşlar.
Yani siyah adam.
Yani. Ama Shazam daha iyi.
<laughs> Şu anda arkadaşlar görüyor musunuz ne yaptığımı?
Yok, görmüyorlar.
<laughs> Aha başla.
Sadece seni görüyorlar. Da.
Work, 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 work.
Oğlum ben Batman çok iyi oynayamıyorum ama yirmi seviyeye kadar getirdim, o da zar zor.
Ya ben ben Batman'e ayrı bir güzel oynuyorum. Flash da güzel oynuyor. Değil mi?
Evet. Hellboy mesela ben hiç oynayamam Hellboy'u.
Ben Hellboy'u güzel oynarım ama.
Ya benim karakterim Flash daha çok. Aquaman de oynarım ben.
Ben de Aquaman güzel oynuyorum. Ben her, her karakteri irade eder oynuyorum. İdare.
Yani.
Ama en iyisi Batman.
Ama oyunda zor karakterler de var. O işte o, o sıkıntı oluyor.
Evet, evet, evet.
Bu arada bu videonun şöyle bir kaç like gelsin?
Ah, hızlı bas, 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 bas.
Hadi like istemiyorum arkadaşlar. Bu sefer sizden izlenme istiyorum. Bu video ne zaman ne kadar izlenirse o kadar bu videodan daha çok çekeceğiz. Yani Injustice çekeceğiz.
elli izlenme. <laughs>
elli izlenme çok olur.
Ee, o zaman yirmi dokuz.
Siz istediğiniz kadar izleyin arkadaşlar. Biz karışmıyoruz buna.
beş like gelsin. <laughs>
beş like gelsin. Bunun devamı da gelecek.
Evet.
Ya da izlenmelere göre bilmiyorum arkadaşlar.
Aynen.
Daha o kadar büyümediğimiz için.
Ben yirmi yedi abone oldum. otuzda otuz gün boyunca video e, karaya spor yaptım videosu çekeceğim. Bekleyin. Cyborg mu? Biraz zorlayabilir. Biraz.
Yani. Yani.
Ama çok az. Gıdım gıdım zorlar.
Yani.
Ben hiç zorlanmam. Şu anda telefona bakarak oynayacağım ben.
Bu arada telefonda şu an bizim biz daha hızlı görüyoruz buradan ama siz biraz bir tık yavaş görüyorsunuz. Bir tık. Biz şu an daha hızlı görüyoruz.
Evet, biz şu anda daha az görüyoruz. Oğlum lazer atıp durma, boşa atıyorsun lazeri.
Bu arada arkadaşlar normalde ben telefondan hiçbir şey çekmem ama bu bin seksen p çektiği için, bu arada benim şey Master Reaktör bile o yedi yüz yirmi p çekiyor. O yüzden Master Reaktörlü yani ekran kaydı alma videolarım çok olmayacak.
Evet.
Yani
No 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 no.
daha çok böyle P U B G, Zula falan öyle gelmek istiyorum arkadaşlar.
P U B G Zula çeksene. Bir kere P U B G çeksene kankız.
Hatta P U B G'den tam tamına üç video çekeceğim bugün arkadaşlar. Birazcık zor evet yani. Daha önce yedi video çektiğimiz için bir günde. Bir de bunların kapak fotoğraflarını yapmak var, o da zor birazcık.
Kapak fotoğrafları bizim diğerleri için zor. YouTube'a daha yeni başlayanlar için. Ama biz bildiğimiz için kolay geliyor.
Biraz. Yani biz de yeni başlamış gibi bir şeyiz, bir yıl.
Yeah. <laughs> Ben üç aydır YouTube'dayım.
Ben bilmiyorum.
Sen bir aydır. Ben üç aydır YouTube'dayım.
Ama eski kanallarım da var benim arkadaşlar. Onları da söylemeyelim.
Söyleyelim. dört plan.
Kötü. Hayır hayır kötü.
dört plancı. <laughs>
Ya.
Ama ama siz gitmeyin. O kanallar kapandı. Bulamazsınız ki zaten.
Ya bir zahmet bulamasınlar, o kadar da değil yani.
Yani bulamazlar.
O kanalları sildim çünkü çok kötü. Ne?
yüz izlenme filan.
Yani. Bu kanal şu an yedi yüz izlenme arkadaşlar. bin olacağız.
Benimki de iki bin izlenme. üç bin olacağız. <laughs>
bin izlenmede size bir sürprizim var arkadaşlar.
Hadi bakalım, bekliyorum.
Şöyle çok özel bir video çekmeyi düşünüyorum bin izlenme.
Ben bin izlenme özel dördüncü rap şarkımı attım Nita ile ilgili.
Ben de iki, üç tane bir şarkı yapmışımdır. Onlar da çok kötü. Ama en iyi yaptığım şarkılardan bir tanesi.
Bana arkadaşlar ben şey yapıyorum. Bana itiraf ediyorum. Bana arkadaşım yardım ediyor. Montajları tabii ki ben yapıyorum. Müziği ben, e, sesleri ben ekliyorum ama melodiyi falan o düzenliyor. Sağ olsun ama adını söylemeyeyim. Sansür geçemeyiz şimdi.
Yani o kadar montaj bilmiyorum.
Yani.
Ama belki montajlı videoları da yaparız. Zaten şu an sadece bir kapak fotoğrafı kullanıyorum.
Vay.
Bir de videoyu kesme.
Vay.
Daha çok şeyleri kullanabilirim. Bilmiyorum. Onları da
Videoyu kesmeye.
Burada sıra sende.
Aha başladı. Hayır bak.
Aa, bakın arkadaşlar, burada mis gibi kedi. Wee, selam ver.
No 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 no. Bana yaklaştırma bak, kedilerden çok korkarım.
Ne yapıyor? Ben kedilerden değil de köpeklerden çok korkarım. Köpekler.
Ben ben aksine kedilerden korkarım, köpeklerden korkmam.
Ama büyük köpeklerden tabii ki de.
Aynen, büyük köpeklerden, pitbull'dan falan kaçmışlığım var.
Ama
Ama gerçekten kaçmışlığım var yani.
ama küçük yavrular falan onları çok.
Hayır, yavru değil, büyük bir pitbull'dan kaçtım ben.
Bizim böyle arka bizim bahçede video gelebilir bin izlenmede bakın. Buradan bir spoiler vereyim belki aşağıya.
Spoiler verme bak, anlaşılır.
Ya da hayır. Buraları keşke kesebilseydik ama yani. <gasps> Şaka yapıyorum arkadaşlar. Dışarıda video çekmeyeceğim. Onu bir ara çekerim, bir ara çekerim ama bin izlenmeye özel daha iyi bir şey de yapabilirim belki.
Niye?
Belki.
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 Gerçek değil, belki.
Yeah. Ama çok iyi bir şey çekeceğim.
Tamam.
Beatbox'ı kapatalım lütfen.
Ben yeni efektler öğrendim Beatbox'ta. Güzel mi lan Beatbox'ın? Beatbox videosu da gelecek benim kanalımda. Benim kanalımda ziyaret et edebilirsiniz.
Harekat mı?
Evet, A L K altmış dört kolonya içiyorum. <laughs>
Ben yapayım mı lan beatbox? Ben çok iyi yaparım.
Hadi yap. Ama melodisiz oldu bu.
Bilmiyorum, bazen melodi melodi yapıyorum.
Benimkisi en azından melodili. Ama ben, ben çok ses çıkarttım.
Ben şey yapabiliyorum. En iyi yaptığım şey iPhone'un bir tane şeyi vardır ya. Dın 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 dın. O var ya. Öyle değil işte bak.
Tamam yeter ya.
<laughs> Ben beatbox yapacağım. <laughs>
Yapma yapma, videoyu çok güzel.
Ben beatboxer. Ben emojis.
He? Bu arada arkadaşlar TikTok TikTok Beatbox yazarsanız çok iyi bir adam çıkıyor. Kendisi bayağı iyi seviyor.
Spencer X ve Tom Spencer X ve Thomas Acker.
Bence bilmiyorum. Hemen buradan bize biz bir dizi öner. Aklıma gelmiş.
Hmm, neydi o?
Ney?
Neydi? X?
Neyi söyle? Neyle başlıyor?
Aa. Neydi?
Ney?
S ile başlıyordu ama.
Slenderman mi?
Hayır, Slenderman'de hiç yok. Flash.
Spiderman.
Flash olsun.
Flash. Tamam. Benim de önereceğim dizilerden Teen Wolf var. Bir tane de e, şey vardı. Adı ne onun? Neydi lan dizinin adı neydi? Dur.
Kel kız var mı? Benimkinde vardı, unuttum ama adını.
Diziyi unuttum ya. Bir tane dizi daha vardı. Ha. Korkutucu Haunted var. Yapma yapma yeter.
Sen bu hızlı beatbox yapabilir misin? Aa, o kadar değil.
Durun arkadaşlar durun.
Evet, onu oynuyorum.
Buraları keselim. Tamam devam ediyoruz arkadaşlar. Aa, ölüyorum. Öldüm. Bakın öldüm şu an. Burada bir nah işareti olsa çok şey olabilirdi. Aquaman'in sopası.
Çok güzel.
Hı hı.
Beyne girer. <laughs>
Hı hı.
Ceviz yerseniz beyninize yetkili gelir.
Harbi la. Yok ha. Harbi mi?
Evet.
Arkadaşlar biliyor musunuz şöyle bir şey var. Böyle bazı sebzeler sizin böyle organlarınız oluyor. Gerçekten olabilir.
Evet, evet.
O şekli olabiliyor ama. Mesela beyne yani iyi gelen, gelen şey neydi? Cevizdi. He.
Ceviz.
Ceviz beyine benziyor mesela.
Evet, ceviz beyne benziyor içi.
Evet.
Ceviz içi. Ver bana, bende sıra.
Ah.
Ulan bu sıra bendeydi.
Hayır bendeydi.
Ha, tamam. Tamam, özür dilerim.
Tamam yeter. Yeter susuyoruz. Aslında olan şey. Buraları kes, kestik düşünün.
Çekil, göremiyorum. Bakın şimdi hayaller ve gerçekler videosu da çekeceğim.
Of, dört combo yaptım be.
Sprey attım.
Hit.
Zula videolarını seviyorsanız açıkla.
Bu videoya seksen like <laughs> atarlar ki beş yıl sonra ama.
Ya.
<laughs>
Yani.
Oha oğlum, adamı iki dakikada peter, pert ettim. İzleyiciler bile takip edemedi. Adamı hemen pırt pırt ederim. Hayır ya. yüz altmış yedi vuruyorum. iki dakikada yok ederim ki ben bunu zaten. Batman çok güçlü. Değil mi? Arda.
Batman D C'nin başı olduğu için.
Evet yani. Mantıklı.
Bu arada LOL videosu da gelecek. C S videosu da gelecek.
Aa!
Hadi bakalım lan. Brawl Stars da gelecek.
Adam. Brawl Stars en sevdiğim.
Ama size bir şey söyleyeyim mi? Buradan bir spoiler vereyim. İleride, ileride ne yapacağız? C S videosu çekeceğiz.
Evet.
Sonra LOL videosu çekeceğiz. Sonra Brawl Stars'a en son başlayacağım Brawl Stars'a.
Aynen. Çünkü hesabını kaybetti bizim arkadaşımız.
Böyle kendime gireyim ondan sonra. Geldi.
Dead shot.
Tek kelimeyle Deadshot.
Dead shot.
Buradan bir şey diyeyim.
Yani D D Ş T.
Dead. Bekle. Dead ölüm. Ölüm mermisi. Gibi. Dead shot.
Dead shot.
Shot ne demekti lan? Shot tut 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 baby. <laughs> Bence durut durut baby shot.
Baby shark tı tırı tı tırı, baby shark tı tırı tı tırı, baby.
Hayır lan. Shot tut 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 baby shot tut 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 baby shot.
Hayır oğlum. Hayır be, hayır oğlum, baby, baby shark tı shark shark baby shark tı tırı tı tırı, baby shark tı tırı tı tırı.
Shot tut.
Evet, gerçeği o.
Ne bileyim ben de bana shot daha iyi geliyor. Shot'tım.
Aa, videodayız. Videodayız efendim.
Fuji kemen.
<laughs>
Küfür yok, asla küfür yok ya. Fuji ke dedim. Fuji.
Mezun tayfa.
<laughs> Buradan bize bir YouTube kanalı öner. Bir sürü şey, bir sürü şey.
Enes Batur.
Ben önereyim mi?
PewDiePie.
Taklacı. Taklacı.
Ne?
Takla King. Bir de Yavuz Selim'i de bakın. Şöyle bir lafı vardır adamın.
PewDiePie'ya da bakın. PewDiePie. A, a, Ampopi'ye tepki vermişti. Ampapi, Ampapi, Ampapi.
Bu arada arkadaşlar.
Illuminati. E, bu arada arkadaşlar Papi Illuminati üyesi.
Biliyorum.
Nereden biliyorsun lan?
Biliyor musun? Biliyorum ama videolarını çok izledim ben. Takla King ve Yavuz Selim'in bir, bir lafı vardır.
Ya biliyorum biliyorum ben.
Fakını faktımının fakı.
Ya.
<laughs> Şimdi bunu Türkçe'ye çevirmeyelim de.
Niye söyledin o zaman?
Türkçe'ye çevirmeyek.
Niye söyledin?
Söyledim ama. Vance. Vance kardeşim, Vance. <laughs> Neyse oraları karıştır.
<laughs>
Buraları kessek mi? Neyse boş verelim.
Acaba duydular mı? Ya! Deme lan öyle. Allah çarpar. X X X X X. Öyle demek istemedim.
<laughs>
<laughs> X'e basıyorum şu anda.
Ya bunu boş verelim ya. Bekleyin arkadaşlar. Bunu kendimizi toplayalım. Kendine gel mal.
Kendine gel lan. Ali Kerim Erdinç'sin sen.
Mal.
Ali altmış dört sözde. Onun ayağımı koltuğa sıkıştırdım abi. <laughs>
Ilık altmış dört. Ilık.
Ya of. Adımın kısaltması A L K altmış dört.
Biliyor. altmış dört nereden geliyor?
altmış dörde ben kendim kaptım.
altmış dört. altı yüz sekiz yüz doksan dokuzuncu plakayız oğlum. Böyle tipleri hiç sevmem biliyor musunuz arkadaşlar?
Burası Adana. Zirveden selam. Durmak Okani'ye patlamaya devam.
Bak şimdi öyle konuş.
Yok bundan sonra size sigara bile düşüyor. <laughs> Mütecer bayan.
Öyle konuşanları hiç sevmem biliyor musunuz? Böyle hani diye konuşurlar ya. Hiç sevmediğim bir laftır. Laf değil. Tip yani. Tip tin tip tin tin.
Al oyna.
Ben uzay.
Ehem.
Ne diyorsun lan? Trek. <laughs>
Tırnak lafını hiç sevmem.
Ben.
Neyse. Orçun Market'ten yarım
Yarım anlamına bir ampul bedava.
Hmm, bu la bedava. <laughs>
Yeah.
Ve bu yaşta bunları bilmemiz ne kadar komik değil mi? Hiç komik değil. Bence bu sesle sesimi düzeltmeliyim galiba.
Sesimizi <laughs>
Sesimi düzeltme vakti. Hazır mıyız?
Sesini düzeltsene.
Sesimizi düzeltelim hadi. üç, iki, bir.
Düzeltelim. Oh be, düzeldik be dostum ha.
Nasıl düzeldik be?
<laughs> Sesi.
Çok kafa. yirmi iki dakika olmuş video. Bunu da oynayalım sonra bitirelim arkadaşlar.
Evet.
Çok uzun oldu.
Bence güzel ama değdi. Injustice üçüncü bölümü istiyorsanız bu videoya beş like gelsin.
on milyon like falan.
on milyon like gelir mi lan? on yıl sonra gelir.
Hadi lan.
on yıl sonra gelir.
on milyon like kime geldi lan?
Enes Batur'a.
Abone abone.
Abone Enes Batur'a. Enes Batur on beş milyon abone.
Neyse arkadaşlar. Evet. Neyse arkadaşlar, burada videomuzu bitirelim. Nereye gittin oğlum ya?
<laughs>
Selam ver kamerayı. Selam da kapatacağım.
Selam.
Hello mother.